Ölmüyor ki. Mermim bitti, ölmüyor. G T A Vice City'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu oyundan neden bu kadar nefret ettiğimi gözlerinizle göreceksiniz.
Hadi şu işi kesinleştirelim. Karalar gibi giyin.
Karılar gibi giyinelim haydi. Geçen videoda hatırladınız mı? Ben bunu yanlış anlamıştım. Karalar gibi giyin diyordu ama ben karılar gibi giyin falan anlamıştım.
Ben bir kadınım abi.
Orada oturup cips kokulu parmaklarınızla videoyu beğensenize. Ulan! Muazzam gerçekten. Bir görev geçmek bu kadar basit mi? Ben muazzam bir oyuncuyum lan. Neye şaşırdınız ki bu kadar yani? Baksanıza. You are now leaving. Sen diyor şimdi buradan ayrılıyorsun diyor. He? Sonra? Eee? Siktir edin dostlara. Kafanıza takmayın. Aptallaşmayın. Sikindirik sikindirik konuşmayın kendi kendinize. Asabımı da bozmayın benim. Atsanıza yorum oraya. Atın yorum atın hadi. Yazın oraya bir şeyler. Şöyle video falan çek desene. Ben de gideyim çekeyim hani.
Belki de Levent'i öldürüp telefonunu almışımdır.
Levent'i mi öldürdün? Sen taşaklı biri olmalısın.
Taşaklı biri olmalısın diyor be. Adamlarını öldürmüşüm. Taşaklısın diyor. Gel bizimle çalış diyor. Anlamadım yani. <laughs> G T A Vice City. Senden nefret etmemem için bana yalvarmalısın.
Seninki onu atlamaya çalışmış ama yüksek
Ne diyor lan bu? Anlamadım dostlarım. Kim kime atlamış yani? Lanet olsun. Ne yapıyorum ben böyle? <coughs> Hoppala. Lan! Ölüyorum. Ben muazzam bir terminatör müyüm lan? E sık hadi. E öl hadi. Öl hadi. Öl. Ölmüyor ki. Mermim bitti, ölmüyor. Lan! Rezillik. Bugün biter bu oyun. Yeniden deniyorum. Yeniden. Haydi haydi haydi. Hoppala. Ölüyorum. Ölüyorum. Gerizekalı mıyım ben? Patlayan aracın yanında niye duruyorum ben? Gerizekalı mıyım ben? Aptal mıyım? Lan! Nefret ettim senden. Nefret ettim. Hayatımı mahvettin G T A Valenza. Senden nefret ettim. Mükemmelmiş lan bu silah. Girdim hadi. E, tamam hadi. Öldüreyim mi? İşte böyle. Aşırı kolay bir görevdi be dostlar. Ulan lanet olsun. Bu ne lan böyle? Rezil oyun, senden nefret ediyorum. <coughs> Akasya durağı. Evet. Evet. Kolay bir görev aslında değil mi? Lan lan. Ulan. Senden nefret ediyorum G T A Vice City. Haydi siktirin gidin.